Zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Güzel bir handbol umuyoruz. Sadece bu sezona değil, son yıllara damga vuran iki ekip. Kadın handbolunda öne çıkan iki takım kozlarını paylaşıyor. Kastamonu'da, Merkez Spor Salonu'nda ilk hücum ev sahibi ekipten yansıyor. Yasemin ortada. Burcu sağ oyun kurucu mevkiinde, Betül sol oyun kurucu noktasında topla buluştu. Sol kanatta Beyza Nur Türk Yılmaz şimdi bıraktı Yasemin'e. Pivota bir pas denemesi yerini bulmadı. Hücum Konyaaltı Belediye'nin Sevilay'dan müthiş bir pas. Ceylan ve top ağlarda gol. Açılışı yapan Ceylan Aydemir. Kanadında oynayan isimlerden esasında burada Türk oyuncuların hemen hemen hepsi milli takımda da boy gösteriyor. Şans buluyor ve bizi gururlandırıyor. Avrupa Şampiyonası'nda Kasım ayında başlayacak heyecanda yine A Milli Kadın Handbol takımımız önemli bir sayfa açacak. Bu arada Yasemin'in atışı blokta zayıfladı. Ardından Sevilay'ın müdahalesi ama yetişemedi. Sevilay benden çıktı diyor. Aslında son bir temas yaşanıp top bir şekilde dışarı çıksaydı, kale çizgisini taşsaydı kaleciden çıktığı için hücum Konyaaltı Belediye'nin olacaktı ama son temas bloktan ve hücum yine Kastamonu Belediye'nin. Yasemin'in atış topu ağlarda gol. Son temas bloktan ve hücum yine Kastamonu Belediye'nin. Yasemin'in atış topu ağlarda gol. Yasemin Şahin Kastamonu Belediye adına ilk golü buluyor. Geçen sene Yasemin Şahin de Konyaaltı Belediye forması terleterek Avrupa Kupası sevinci yaşamıştı. Bu arada Didem hemen cevap verdi. Tekrar Didem Alona'yı gördü. Alona Ekneva. Bu maçtaki ikinci golü. Son 3 dakika. Fark 5 ve ilk kez 6'ya çıkarma şansı yakalıyor Konyaaltı Belediye. Didem'in pası pivota. Atış topu ağlarda gol. Gakidova bu maçtaki ilk golünü kaydetti. 2,5 dakika var ilk yarının bitimine. Çapraz geçiş. Betül yine uzaklardan bir deneme ve bu kez ağları havalandırdı. Betül Yılmaz. Çıkarma şansı. Konyaaltı Belediye'nin. Eda top dışarıda. Eda Nur Çetin. Uzun bir pas ve boş kale. Beyza Nur golü atıyor. Yine inanılmaz bir top geliyor Merve Erbektaş'tan. Son 10 saniye ilk yarı için. Fark 6. Son 5. Çapraz geçiş. Yasemin atış topu ağlara gidiyor. Son saniyede farkı 5'e indiriyor Yasemin Şahin. İlk yarı skoru Kastamonu Belediye 18, Konyaaltı Belediye 23. İkinci yarıya başlıyoruz. Konyaaltı Belediye hücumuyla mücadele hareketleniyor. Başarılar diliyoruz yeniden her iki ekibe. İlk yarıda güzel bir handbol izledik. Mücadele zevki ve seyri gayet yerindeydi. Bu arada Ceylan Aydemir açılışı gerçekleştirdi.
Kaleyi Yaren Berfe devraldı Kastamonu Belediye'de. Betül yine cevap verdi. Yine cevabın adresi Betül Yılmaz oldu. Didem. İkneva. Georgievska'nın pası tekrar Didem ve atış topu ağlara gidiyor. Didem Hoşgör 10. golüne imza atıyor. Sol kanatta boşluk. Beyza atış topu ağlarda. 3 kişilik savunma karşısında Beyza çok rahat bir gol buldu. Atış Didem'den, Merve gol izni vermedi. Merve Erbektaş. O da 10. kurtarışına imza atıyor. Arkadaşlarına baktı. Pas verecek kişi bulamayınca hızlı hücum şansını değerlendiremedi Kastamonu Belediye. Yasemin son 10 saniye. Atış kaleci Bediyan. Toplamda 7. kurtarışına imza attı ve artık siren sesi. Kazanan Konyaaltı Belediyesi hanesine 1-2 puan daha yazdırıyor. Güzel bir mücadele izletti her iki ekip de. Baştan sona çekişmenin de yaşandığını gördük. Kazanan Konyaaltı Belediye oldu. 19'da 19 yaptı. Konyaaltı Belediye ve hanesine 2 puan daha yazdırarak liderliği perçinlemiş oldu.